Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, T.A.M Tasavvuf Araştırmaları Merkezimizin resmi internet sayfasında 29 Mayıs 2025 günü yayınladığımız Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu Hazretleri kabri şerifinden bizi yönetiyor, her şeyi yönetiyor söylemi üzerine bir makale yayınlamıştık. O makaleyi video anlatımının birinci dersini yapmıştık. O makale madde madde olduğu için ilk iki maddeyi ilk dersimizde anlatmıştık. Şimdi geliyoruz üçüncü maddeye. İlk videomuzu dinlemeyen kardeşlerimize lütfen ilk önce o videoyu dinlesinler. Çünkü bir önceki dersin devamı niteliğinde oluyor. Üçüncü maddemizle devam edelim. Bir müridin müridenin şeyhine olan aşırı muhabbeti, hiçbir şeye değişilmeyecek derecede sevgisi anlaşılabilir, kabul edilebilir bir haldir, durumdur. Hiç kimse bunu yadırgamıyor, sorgulamıyor, eleştirmiyor. Bakın böyle şeyler kişinin kendi üstadına, kendi şeyhine olan muhabbeti takdir edilir. Takdire şayan bir durumdur. Biz bunu eleştirmiyoruz. Şu kadar var ki bu aşırı muhabbetten hareket ederek şeriat ölçülerine ve tarikat usullerine uymayan bir söylem geliştirmek, yeni bir şey ortaya atmak kabul edilmeyecektir. Muhabbete eyvallah ama bu muhabbeti her şeyin önüne geçerek aşırıya kaçmak tarikatta bidate doğru bir eğilim olma tehlikesini barındırıyor. Biz de bu makaleyi ele almamızın asıl gayesi, asıl maksatlarından birisi de bu. İslam dinine göre aşırı duygusal bir halde hareket etmek, aşırı duygulara göre hareket etmek tasvip edilmemiştir, doğru kabul edilmemiştir. Bunun bir örneğini Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman o ortaya koyduğu aşırı muhabbetten dolayı ortaya koyduğu tavırdan anlayabiliriz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu bir türlü kabul edemez. Ve kılıcını çekerek der ki kim Hazreti Muhammed öldü derse onun boynunu vururum. Bu durumu gören Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz der ki ey Ömer, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e şöyle buyuruyor. İnneke meyyitun, sen öleceksin ve innehum meyyitun, onlar da herkes de ölecek. Deyince Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisini çeki düzen verir. Yani aşırı duygusal hareketlerle, aşırı duygularla dinde bir hareket yapmak, İslam dininde ona göre hareket etmek tasvip edilmemiştir. Doğru kabul edilmemiştir. Fıkıhta şöyle bir kural vardır. La yaqti qadin ve huve gadban. İnsanlar arasındaki husumeti, davaları ortadan kaldıracak olan kadı çok sinirli olduğu zaman hüküm vermesin. Niye? Çünkü o aşırı duygu hali ne yapabilir? Onu yanlış yönlendirebilir. Bir tarafın bir hareketine gıcık kapar, ondan sonra adaleti tam yerine getirmeyebilir. Aynı şekilde hani şöyle derler değil mi? Çok sevinçli olduğunuz zaman söz vermeyin çünkü ayarı kaçırırsınız. İslam dini bize çok aşırı duyguların yüklendiği, çok aşırı duygulara göre hareket ederek İslam dininde bir şey ortaya koymamızı, bir söylem geliştirmemizi doğru kabul etmemiştir. Bugüne kadar İslam dininde ve bidat tarikatlarda ortaya çıkan yanlışların çoğu da bu aşırı muhabbetten dolayıydı. Ne gibi mesela Şiiler. Şiiler Hazreti Hüseyin Efendimiz'e ve Ehl-i Beyt'e olan aşırı muhabbetlerini her şeyin önüne geçerek ne yapmışlardır? Dinin esaslarını bozmuşlardır. Dinin esaslarının önüne geçirmişlerdir. Evet, Ehl-i Beyt'e hepimizin canı feda olsun. Ama Ehl-i Beyt'in sevgisi de dinin ölçülerinde kendi yerli yerinde oturması lazım. Yerinde durması lazım. Onu her şeyin önüne geçirdiğiniz zaman bugünkü Şia gibi sapık fırkalar ortaya çıkar. Biz de bu makalemizi yayınlamamızın maksatlarından birisi de buydu yani. Bu söyleme, bu Efendi Hazretleri'nin aşırı muhabbeti tabii ki başımızın gözümüzün üstüne, ona kimse bir şey diyemez. O hiç kimsenin haddi değildir ama bu söylemin de yanlış yerlere insanları, ihvanı yanlış yerlere götürmesine dikkat çekmek için böyle bir makaleyi kaleme aldık. Lütfen siz de bizi doğru anlayın. Makalemizi okumaya devam edelim. Her iki taraftan hiç kimse Mahmud Efendi Hazretleri'nin Kuddise Sırruhu büyüklüğünü, yeri doldurulamaz olduğunu, İslam ve tasavvuf tarihinde güzide bir şahsiyet olduğunu tartışmıyor, sorgulamıyor, yadırgamıyor. O zaten hiç kimsenin haddi değil. Şu anda da tasarrufunun devam ettiğini kabul ediyor. Bu konuda karşı tarafı boş yere itham etmenin lüzumu yok. Vehhabi ile yaftalamak gereksiz. Malayaniden öte bir şey olmaz. Bir insan tarikata girdiyse, özellikle Nakşibendi, Müceddidi, Halidi koluna girdiyse, o evliyanın öldükten sonra da tasarrufunu zaten kabul etmiştir. Eğer gerçekten tarikatta ciddiyse, samimiyse, ihlaslıysa, bu işi Allah için yapıyorsa, Allah rızası için kendisini Allah'a yaklaştırmak için, nefsini temizlemek için yapıyorsa, böyle bir niyetteyse o kimse tasarrufu inkar etmez.
Dördüncü maddemize gelelim. İslam dinine göre bir şeyi ciddi olarak iddia eden kişi bunu delille ispatlamakla yükümlüdür. Bu durum in kunte müddayen fed-delil. Eğer bir şeyi iddia ediyorsan delil getirmen gerekir şeklinde ilmi bir kurala bağlanır. Bugünkü hukukta da şöyle denir. O hukukun aslı da Osmanlı'dan, yani İslam'dan alınmıştır. Müddai davasını ispatlamakla yükümlüdür. Birisi bir söylem, bir iddiayı ortaya atıyorsa yapması gereken şey o iddiasını, söylemini ispatlaması gerekiyor. Delilleriyle, kaynaklarıyla ispatlaması gerekiyor. İn kunte müddaiyen fed-delil. Eğer bir şeyi söylüyorsan, bir şey iddia ediyorsan onu mutlaka delille ispatlaman gerekir. Eğer ciddiysen, samimiysen, ihlaslıysan, Allah rızası için yapıyorsan, İslam dinine hizmet için, Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye'ni gerçekten hizmet için yapıyorsan bunu delille ispatlaman gerekiyor. Ama nasıl bir delil olacak? Herkes tarafından kabul edilebilir bir delil olacak. İslam'a uygun olacak delil ve tarikatın esaslarına, usullerine, adabına, taamülüne uygun bir şekilde olacak. Tartışma konusunu iddia eden taraf şeriattan ve tasavvuftan, özellikle Nakşibendi tarikatı kaynaklarından muteber delil, ispat vesaire ne varsa ortaya koysun, söylemini, iddiasını böylece ispat etsin. Evet, Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu kabri şerifinden bizi yönetiyor, her şeyi yönetiyor diyenler o zaman bunu şeriata ve tarikata göre ispatlamaları gerekir ki bu söylem kabul edilebilir bir söylem olur. Bu söylem herkes tarafından kabul edilebilecek bir ölçüye gelsin, kabul edilebilecek bir söylem olsun, iddia olsun. Şeyhine olan canı gönülden, derin muhabbetten dem vurmak ne şeriatta ne de tarikatta delil olmaz. Ben Efendi Hazretleri'ni çok seviyorum. Efendi Hazretlerinden başka kimseyi gözüm görmez, kabul edemem, gönlüm almaz, yapamam. Ya o şahsi bir şeydir, güzel. Eyvallah dersin buna. Bu seninle alakalı, kendi gönül dünyanla alakalı bir şeydir. Ama bu tarikatta ve şeriatta bu senin sevgin delil olmaz. Kimse de sen Efendi Hazretleri'ni seviyorsun, başkasını gözüm görmüyor demeni de yadırgamaz, sorgulamaz, eleştirmez. Kimsenin de öyle bir hakkı yok. Ama bu delil olmaz. Bu şekilde ispat olmaz.
Öyleyse kim Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu Hazretleri kabri şerifinden bizi yönetiyor, her şeyi yönetiyor iddiasını dile getiriyorsa bunu şeriata ve tarikata göre ispatlaması gerekiyor. Eğer ciddiyse, eğer samimiyse, eğer ihlaslıysa, bunu Allah rızası için yapıyorsa bunu ispatlayacak. Tamam. Böyle bir söylem söyledin, böyle bir şey ortaya koyduysan ispatlayacaksın. Bunun ispatlama yolu, yordamı vardır. Bunlar üzerinde çok fazla durmayacağız. Bu teknik detaylardır, bunlar ilmi ayrıntılardır. Bu makaleye sığmayacak kadar geniş konulardır bunlar. Mahmud Efendi'nin Kuddise Sırruhu şu anda tasarrufunun devam ettiği meselesinde ihtilaf olmadığı için ayrıca bu konuya girmeye gerek yok. Zaten kabul ediyoruz. Ve Ehlullah'ın öldükten sonra da tasarrufların devam ettiği hakkında binlerce kitaptan binlerce Allah dostunun bu meyandaki sözünü aktarmaya, anlatmaya da gerek yok. Ayrıca bu konuda yaşanmış yüzlerce menkıbı anlatmak da konuyu mecrasından çıkarmak demektir. Yapılması gereken sadece ve sadece şudur. Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu Hazretleri kabri şerifinden bizi yönetiyor. Her şeyi yönetiyor iddiasının şeriattan ve tarikattan delillerini getirip ispatını yapmaktır. Çünkü itiraz sadece ve sadece bu noktaya. Başka şeylere değil. Tasarruf var mıdır yok mudur? İtiraz oraya değil. Zaten bizim bu makalenin birinci maddesi neydi? Tahriru mahallin niza. İhtilaf hangi konudadır? Hangi meselede ihtilaf olmuştur? Onu biz ilk önce tespit etmiştik. Yani biz orta parmağın yeri şu iki parmak arasındadır. Bu beş parmak da ortadadır. Onu tartışıyoruz biz. Yoksa yüzük parmağı işte serçe parmağıyla orta parmağı arasında mıdır, değil midir? Yoksa baş parmakla işaret parmağı arasında mıdır diye onu tartışmıyoruz. Bizim tartışma konumuz sadece şu orta parmak. Tamam mı? Buradan işte konuyu başka yerlere çekmek ne demektir? Konuyu mecrasından taşırmak demektir. Konuyu kendi mecrasından çıkarıp başka yerlere saptırmak demektir. Peki biz niçin bunu ispat istiyoruz? Niçin böyle ispatlamanız gerekir diyoruz? Zira İslam tarihi boyunca ehli sünnet muteber hiçbir tarikat ehli böyle bir şey söylememiştir. Muteber hiçbir tarikat kitabında böyle bir iddia yer almaz. Tabii bidat tarikatlar zaten konumuz dışında. Biz de bu makaleyi yazmamızın sebeplerinden biri de buydu yani. İslam tarihinde böyle bir şey duyulmamış. Böyle bir şey kitaplara yazılmamış. Böyle bir şey aktarılmamış, anlatılmamış. Böyle bir şeyden hiç kimsenin haberi yok. Eğer günümüzde birisi bu iddiayı, bu söylemi dile getiriyorsa biz de normal olarak, doğal olarak tarikatta hiç görülmemiş, şeriatta hiç bilinmeyen bir şeyi ispatlamasını istiyoruz. Çünkü onun yapması gereken şey görev, vazife, bir Müslüman olarak yapması gereken şey kendi davasını, söylemini delille ispatlaması gerekiyor. Gelelim 5. maddeye. 4. maddede ne demiştik? Bu söylemi, bu iddiayı şeriata ve tarikata göre ispatlaması gerekiyor. 5. maddede neyi anlatacağız? 5. maddede şeriatta ve tarikatta bunun ispatlamanın yegane yolu, çaresi, yordamı, bunu yapabilmenin tek çarelerin şudur. Ya bunu rüyayla ispat edecek, ya keşifle, ya ilhamla veya zuhuratla. Bu dördüyle ispat edebilir. Başka bir şekilde ispat etme yolu, yordamı, çaresi, çıkış yolu yoktur. 5. maddede onu anlatıyoruz. 4. madde dedi ki böyle bir söylemi tarikata ve şeriata göre ispat etmesi gerekiyor ki kabul edilir bir şey olsun. Aklı başında mantıklı, şeriata, tarikata uyan bir söylem olsun. 4. maddede onu anlatmıştık. 5. maddede diyoruz ki bunun ispat yolu sadece keşiftir, ilhamdır, zuhurattır, rüyadır ve bunların da belirli ölçüleri, belirli şartları vardır. 5. madde, Ehlullah'ın öldükten sonra da tasarruflarının devam etmesi meselesine bağlı olarak Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu kabri şerifinden bizi yönetiyor, her şeyi yönetiyor söyleminin ispatı ancak ve ancak keşif, ilham, zuhurat ve rüya ile olabilir. Keşif, ilham, rüya ile bir şeyin ispatlanmasının İslam dinine göre ilk şartı İslam'ın hükümlerine ve esaslarına aykırı olmamasıdır. Eğer aykırı olursa kabul edilmez. İmam Rabbani Kuddise Sırruhu Hazretleri keşif ve ilhamın hatalı ve yanlış olabileceğini mektubatta defalarca vurgular, defalarca anlatır. Büyük Veli Muhyiddin İbni Arabi'nin Kuddise Sırruhu pek çok keşifle hasıl olan bilgilerini kabul etmez, reddeder. Hatta bunu şöyle der. Nuharibuhu ahyanen, biz İbni Arabi Hazretleri ile bazen harp ederiz, yani çatışırız. Onun görüşlerini, keşiflerini, ilhamlarını ben kabul etmem. Onun söylediğinin tersini söylerim yani. Aksini söylerim. Ve nusalihuhu ahyanen, bazen de onun keşif ve ilhamlarını, zuhuratlarını yaparım, kabul ederim. İkimiz aynı şeyde birleşiriz, aynı noktada birleşiriz. İmam Rabbani Hazretleri'nin kullandığı tabir böyle. Hatta kimin keşfi sahihtir, kiminki değildir konusu hakkında İmam Rabbani taraftarları ile Muhyiddin İbni Arabi Kuddise Sırruhuma taraftarları arasında uzun tartışmalar meydana gelmiş. Taraflar bu konu hakkında karşılıklı reddiyeler yazmış. Bunu biz Tasavvuf Araştırmaları Merkezimizin YouTube sayfasında kısa bir video olarak anlattık. Linkimiz burada. Başlık şöyleydi. İmam Rabbani'ye Kuddise Sırruhu muhalif olan karşı olan cenah İbrahim Kurani ve Talebesi. Bağlantımız, linkimiz burada. Evet, İMAM-I Rabbani Hazretleri'nin keşfinin, ilhamının doğru olduğunu İMAM-I Rabbani Hazretleri taraftarları risalelerle, kitaplarla ortaya koymuşlar. Orada her şeyi veriyoruz, bütün bilgileri veriyoruz. İbrahim Kuraniler de İMAM-I Rabbani Hazretleri'ne karşı İbn Arabi Hazretleri'nin doğru olduğunu söylemişler. Karşılıklı birbirine reddiyeler, risaleler yazılmış. O konu orada. Yani burada anlatmak istediğimiz şey ne? İmam Rabbani Kuddise Sırruhu Hazretleri Muhyiddin İbni Arabi gibi çok büyük velinin, çok büyük Allah dostunun keşfinin doğru olmadığını, hatalı olduğunu ortaya koymuştur. Kabul etmemiştir onun her keşfini. Keşif, ilham, zuhurat ve rüya bağlayıcı değildir. Doğru da olabilir, hatalı ve yanlış da olabilir. İslam dininin keşif, ilham, zuhurat ve rüyaya koyduğu ölçüler, esaslar, kurallar, kaideler böyle. Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu kabri şerifinden bizi yönetiyor, her şeyi yönetiyor iddiasını dile getirenler ilk önce bunun şeriata uygun olduğunu ispatlamakla mükelleftirler. Bu nasıl bir yönetim şeklidir? Evet, biz Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu Hazretleri'nin kabri şerifinden her şeyi yönettiğini kabul ediyoruz diyenler önce şeriatta böyle bir şey var mıdır? Kabirden yönetim var mıdır? Kabirdekiler hayattakileri, şu anda dünyada olanları, hayatta olanları nasıl yönetiyor? Bu nasıl bir yönetim şekli? İslam'a göre uygun mu? Ölçüleri neler? Bunları ispat etmekle mükelleftir, yükümlüdür. Tarifi, tanımı nasıldır bu yönetimin? Yönetimin gerçekleşmesi için karşılıklı iletişim kimler tarafından nasıl sağlanmaktadır? Bu iddiayı dile getirenler bunların hepsini teker teker ispat edecekler. Ayrıca keşif ve ilham kabul edilme şartlarına uygun bir şekilde meydana gelse bile sadece o keşfi, zuhuratı, rüyayı gören kişiyi ve o gören kişiyi kabul edenleri bağlar, geri kalanı bağlamaz. Yani bağlayıcı değildir. Benim diyelim ki ben bir rüya, bir keşif, bir ilham, bir zuhurat gördüm. Bu zuhurat daha önceki İslam'ın esaslarında yok, hükümlerinde yok, tarikatta böyle bir şey yok. Birinci şart neydi? Bu İslam'a uygun olacak. Tarikatın kurallarına, esaslarına, usullerine, teamülüne, adabına uygun olacak. Öyle olursa bu sadece beni bağlar ve bana inananları, ben evet Orhan Gazi Yüksel'in keşfine, kerametine, zuhuratına inanıyorum, kabul ediyorum diyenleri bağlar, başkasını bağlamaz. Onun için bu keşif ve ilham bağlayıcı değildir. İslam dininin keşif ve ilhama koyduğu ölçüler budur. Bu ölçüler içinde değerlendirilir. Bu ölçülerin dışına çıkan keşif, ilham, zuhurat ve rüya değerlendirilmez, dikkate alınmaz. Dinin esası, dinin ölçüleri böyledir. Bu şekilde 1400 senedir bize böyle gelmiştir. İnşallah kıyamete kadar da böyle devam edecektir. Ehli sünnet bu konuda kesin ve net çizgileri, tavırları, sınırları, hudutları ortaya koymuştur. Keşif, ilham ve rüya hakkında ehli sünnetin görüşü budur. Bunu tartışmaya açmak demek usulleri tartışmak olur ki beyhudedir. Yani eğer biz keşfin ve ilhamın ölçülerini nelere kadar gidebilir, nerelerde durması gerekiyor konusunu yeniden tartışacaksak, sıfırdan tartışacaksak o zaman bu usulleri tartışmak olur. Dinin esaslarını tartışmak olur ki bu boş şeydir, beyhude şeylerdir, onu tartışmaya gerek yok. O tartışmaya girenle tartışmaya da gerek yok. Çünkü din bugüne kadar 1400 sene ehli sünnet esaslarına göre böyle gelmiştir. Keşif ve ilhamla elde edilen tereddütlü bir bilgiden hareket ederek yüzyıllardır kitaplarda usul ve esasları anlatılan, teamülleri yerli yerine oturmuş, bugüne kadar bize tevatür yoluyla nakledilmiş Üstadımız Mahmud Efendi'den Kuddise Sırruhu bütün ihvanın en ince detaylarına kadar öğrendiği bir tarikatta yeni bir şey icat etmek veya yeni bir şey söylemek ya da yeni bir iddia ortaya koymak hayli yetersiz kalacaktır. Çünkü keşifle elde edilen tereddütlü bilgi hatalı olabilir ve bağlayıcılığı yoktur ama tarikatın teamülleri bize tevatür yoluyla, yani inkarı mümkün olmayan kesin yollarla gelmiş ve geldiği gibi kabul edilmesi zorunlu olmuştur. Biz burada anlatmak istediğimiz mesajlardan birisi de bu. Tarikatın bugüne kadar bize gelen esasları, teamülleri, usulleri, adabı tevatür yoluyla gelmiş. Diğer şey ise sadece bir rüya ile, keşifle, ilhamla, zuhuratla ortaya çıkmış. Şimdi bu esaslar varken, bu sapasağlam esaslar varken, bize tevatür yoluyla gelen bu esaslar varken işte ben bu esaslarla çelişen, bu esaslarla taarruza düşen, bu esaslara uymayan, bu esaslarda olmayan bir şey iddia ediyorum derse birisi, biz deriz ki hayır, bak şu esaslar var ya, biz bunu Efendi Hazretlerinden öğrendik. Bütün tarikat kitaplarında, bizim Nakşibendi kitaplarında yazılan bu esaslar var. Bu söylediğiniz şey Efendi Hazretleri kabri şerifinden bizi yönetiyor, her şeyi yönetiyor. Bu söylem, bu iddia bunlarla uyuşmuyor. Bunlarla ters. Buna uygun değil.
Bu durumda biz şu Efendi Hazretleri'nden bütün ihvanın öğrendiği, Efendi Hazretleri'nden yıllarca öğrendiğimiz, Efendi Hazretleri tarafından anlatılan ve kaleme alınan bu esaslara, tarikatın usullerine, tarikatın adabına, teamüllerine uymuyor. Arada bir çelişki var. Biz burada ne yaparız? Efendi Hazretleri'nden aldığımız bu mütevatir olarak öğrendiğimiz ve bütün kitaplarda yazılan esaslara uyarız. Diğer şeye uymak zorunda değiliz çünkü arada taarruz var, çelişki var. Peki bir örnek verelim. Bu konuda daha çok uzun konuşacağız inşallah. Uzun uzun bu meseleyle hakkında, özellikle son şeyh söylemi hakkında uzun uzun konuşacağız. Bir çeliştiği bir meseleyi anlatayım. Elimde Risale-i Kutsiye tercümesi var. Efendi Hazretlerimizin yaptığı. İkinci cilt bendeki bunu Efendi Hazretlerimizin Risale-i Kutsiye tercümesinden kaleme alınmış şekli. 24. bab Risale-i Kutsiye'de 20 bab adı buraya gösteriyorum. 24. bab. Bu bab ne hakkındaymış bu bölüm? Risale-i Kutsiye'de başlı başına bir bölüm. Şöyle diyor bu bölümde. Bu bab Hulefai Halidi'nin seyri sülükleri ve terbiyeleri bir olup her bir müride mürşidini bilmek ve mürşidi dar-ı bekaya rihlet buyurdukta diğer bir mürşide intisap etmek lazım olduğunu ve sair levazımatı salikanı beyan eder. Bir Nakşibendi, Halidi koluna müntesip olan bir mürit kendi şeyhini bilecek, tanıyacak, mürşidini bilecek ve mürşidi dar-ı bekaya rihlet buyurdukta vefat ettikten sonra diğer bir mürşide intisap etmek lazım olduğunu diyor. Diğer bir mürşide intisap edecek olduğunu vesaire levazımatı salikani beyan eder. Uzun uzun İsmet Garibullah Hazretleri beyitlerde anlatıyor. Efendi Hazretlerimiz de bunu uzun uzun şerh ediyor, izah ediyor, açıklıyor. Onun için biz tarikatı anlarken tarikatın esaslarını, tarikatın ölçülerini, adabını, taamüllerini anlarken biz kendi kendimize göre yorumlamıyoruz. Biz bunu böyle anlıyoruz demiyoruz. Bize göre bu böyledir demiyoruz. Bizim elimizdeki kitaplardan, mütevatir olarak gelen esaslardan hareket ederek söylüyoruz bu söylemi. Evet. Biz bunu alıyoruz, bunu kabul ediyoruz. Bu şekilde tarikatı biz öğrendik Efendi Hazretlerinden, öğrendiğimiz şekilde devam ediyoruz. Ama birisi derse ki ben işte Efendi Hazretlerinden sonra başkasına bağlanamam, kalbim oraya almaz götürmez derse de büyükler ne derse bu konuda, ne buyururlarsa, burada nasıl ne yapılmasını gerektiğini onlar nasıl söylediyse noktası virgülüne en küçük ayrıntısına kadar onlar ne derse o olur. Onlar ne buyurursa o olur. Onun dediği yapılır, onların dediği geçerlidir. Bu konuda onlar söz sahibidir. Biz onlara tabi. Tamam.
Burada bizim kendi yorumumuz veya biz bunu bu şekilde anlıyoruz, bu şekilde tevil ediyoruz diye bir şey yok. Risale-i Kutsiye'de ne yazıyorsa, büyükler ne buyurduysa hayfriyen bizim başımızın gözümüzün üstünde, biz ona tabi oluyoruz. Makalemizin son bölümünde onu anlatıyor. Keşif, ilham, zuhurat, rüya ile ortaya çıkan bir şey, bir iddia, bir söylem ama burada şunu da dikkat alması lazım bunu söyleyenlerin. Bizim tarikatımıza gelen esaslar, usuller, adab, yolu, yordamı bize mütevatir yolla gelmiştir. Bununla çelişmeyecek. Bununla çelişirse, bununla ters düşerse bu olmaz. Çünkü tarikat-ı Nakşibendiye'yi Halidiye'de, Müceddidiye'de böyle bir şey yok. Kabirden yönetir diye bir şey yok. Böyle bir şey ilk defa oluyor, ilk defa duyuluyor, ilk defa ortaya atılıyor. Bunu da şuna uyarsa kabul edeceğiz. Uymazsa kabul etmeyeceğiz. Yani keşifle elde edilen bilginin delil hüccet olma değeri sadece keşfi gören kişiyi ve o gören kişiyi kabul edenleri bağlayan zayıf ve tereddütlü bir bilgi iken mütevatir bilgi herkesi bağlayan inkar edilemez kesin bilgidir diyerek şimdilik bu kadarla yetinelim. Bir konuyu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın Efendi Hazretleri'ni hayattayken Kuddise Sırruhu, onun sohbetlerine giden, sohbetlerini dinleyen, onun meclislerinde bulunan ihvanın haline şöyle bir bakın. Bir de Efendi Hazretleri sohbetlerine katılmamış, o nasip olmamış. İşte Efendi Hazretleri intisap etmiş ama o sohbetlere girememiş, o sohbetlere katılmamış ihvanın halini şöyle bir kontrol edin, şöyle bir gözlemleyin. Acaba hangisinde daha değişik bir hal var? Hangisi Efendi Hazretleri'ne daha yakın? Şunu kesin ve net olarak bir şekilde göreceksiniz. Efendi Hazretleri'nin sohbetlerini dinlemiş olan, hayattayken sohbetlere katılan ihvanın hali bambaşka. Bu bize neyi gösteriyor? Ne konuda bize yardımcı oluyor? Yani Efendi Hazretleri bir şeyhin, hayatta olan bir şeyin sohbeti, hayatta olan bir şeyhe intisap edip de onun sohbetlerinde yetişmek, çünkü tarikat-ı Nakşibendiye'nin esası sohbettir. Yetişen bir müritle oraya nasip olmamış bir mürit arasında dünya kadar fark var. Bakın bunda bile, burada bile bu kadar fark varken hiç görmediği bir zattan yetişmeye çalışmak, işte ona intisap edip de hiç bilmediği bir, hiç görmediği bir zatın elinden seyr-i sülük yapmak arasında dünya kadar fark olacaktır. Onun için ehlullah bununla ilgili ne varsa her şeyi kitaplarında en ince ayrıntısına kadar bize bildirmişlerdir, bize duyurmuşlardır. Allah Teala Hazretleri hepsinden razı olsun. Bizlere de onların yolundan gitmeyi, onlar nasıl buyurduysa, hangi esaslarda, hangi çizgilerde, hangi ölçülerde onlarla Onlara ittiba etmeyi hepimize nasip eylesin. Kolay eylesin, müyesser eylesin. Yüce Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Kendi aramızdaki ihtilafları da böyle tarikat esaslarına, şeriata uygun şekilde çözmeyi bizlere nasip eylesin, ihsan eylesin. Amin. Yüce Rabbimiz Gazze ve Doğu Türkistan olmak üzere ümmeti Muhammed'in bütün mazlumlarını bir an önce zulümden kurtulmayı nasip eylesin. Bize de şu andaki yeryüzündeki Müslümanlar olarak hepimiz birlik olarak, beraber olarak el ele vererek o mazlum kardeşlerimizi zulüm altından kurtarmayı nasip eylesin, ihsan eylesin, bize kolay eylesin. Bu konuda hepimize yardım eylesin. Amin. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.